Hadi in.
Tamam ama yardım et bana. Tut beni.
Tamam.
Ay. İyi ki bir yardım et dedik.
Pardon. Ne kadar ağır olduğunu unutmuşum.
Farkında mısın? Senden uzak durmaya çalışıyorum. Niye ısrar ediyorsun?
Benden uzakta durmak istiyorsan burada işin ne? Çalışacak başka otel bulamadın mı?
Nerede çalışacağımı sana soracak değilim herhalde.
Burak Bey, bir sorun mu var?
Aslında bir sorun var. Daha doğrusu vardı ama Aslı Hanım yardımcı oldu. Hallettik. Sizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten birinci sınıf bir ekip kurmuşsunuz. Çalışanlarınızın hepsi birbirinden kibar.
Teşekkürler. Bunları sizden duymak mutluluk verici. İyi tatiller.
Kıyamı da unutma.
Sipariş vereceksen ver. Hemen.
Bir kola alayım. Buzu yok. Buz lütfen.
Dün gecenin intikamını bu şekilde mi alacaksın? Kendine hizmet ettirerek mi?
Başlangıç olarak evet. Ama daha iyi planlarım var tabii ki.
Şu an istediğini yapıyorsam üzerine kustuğum için mahcup olduğumdan. O yüzden havalara girip de sabrımı zorlama.
Limonu yok bunun. Sevmedim. Vişne suyu alayım ben.
Yok ya, vazgeçtim ben. Soda alayım. Bu olmadı. Gazoz getir.
Buzlu ve limonlu.
Sana gazozu öyle içmek istediğimi kim söyledi? Buzsuz ve limonsuz olsun.
Peki, hemen. Buzsuz ve limonsuz.
Bak araba çalışır durumda zaten. Önce el frenini indir. Nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyoruz herhalde.
Hadi.
Ya bulamıyorum, bağırma bana ayrıca.
Of Aslı! Bak şimdi en sağdaki pedala, yani gaza hafifçe dokun. Hadi biraz daha yüklen. Hafif ama.
Tamam anladım.
Hadi yüklen. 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 Sen iyi misin?
İyiyim. Çok özür dilerim. Arabanı mahvettim.
Araba benim olsa sıkıntı yok da.
Araba kimin ki?
Bilmem. Ya sana yetişebilmek için otele gelen müşterilerden birisinin arabasını aldım.
Çaldın yani. Çalıntı arabaya mı çarptık? Bir tutuklanmamız eksikti.
Arılar!
Arılar!
Çabuk koş!
Az kalsın yine yakalanıyorduk. Ben seni bir delirteyim de gör bakalım.
Nasıl ya?
Şok oldum.
Allah Allah. Kim dağıttı ki bu masayı? Ekmekler yok. Ama sepette olduğuna eminim. Ya ne oluyor ya? Akşam telefon şimdi bunlar. Bu evde bir gariplik var. Ay üç harfler falan olmasın. Korkmaya başladım vallahi.
Tırstı galiba.
Ekmek alabilir miyim Şükran abla?
Götürdün ya Aslı'cığım.
Götürdüm değil mi?
Evet.
Ama baktım ekmek sepeti boş.
Allah Allah.
Vallahi ben de anlamadım. Ya masayı da düzenlemiştim, o da bozulmuş. Şükran abla, evde birileri mi var?
Tabii var Aslı'cığım. Baksana kaç kişi yaşıyoruz bu evde.
Yok, onu demek istemedim. Üç harfler falan mı var evde?
Yok kızım, olur mu öyle şey? Ay daha neler Aslı'cığım ya.
Ne bileyim, olanlara bir anlam veremeyince.
Aa, köpeği salıvermişlerdir. O yapmıştır mutlaka.
E tamam işte çocuğum. Köpek yemiştir ekmekleri.
Evet ya, odur o zaman. Bakarım ben.
Kahretsin.
Jambonlar da gitmiş. Şükran teyze doğru söylüyor. Bunu yapan kesin bir köpek. Hem de arsız bir köpek. Ama ben seni bulacağım. Neredesin bakayım sen?
Aslı.
Masayı kurmaya ben devam ederim Aslı'cığım. Sağ ol. Annen seni bekliyor. Omletin hazırmış.
Tamam. Elif abla, dikkat et. Galiba köpeği salmışlar. Masadaki yiyecekleri yürütüyor.
Allah Allah. Az önce ben kulübesinde görmüştüm ama. Neyse tamam canım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.